Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Çok istemişsiniz. Bu arada yine hesap açtım bu arada arkadaşlar. Hesabım yaştan olayı çünkü hesabım gitti. Hesap DVD'si bırakıldı. Ablam da arkadaşlar yeni hesap açtı. Ama kırsaydı bu arada açtı bile telefonda. Ben de o yüzden açtık bu arada. Yeni talip kilidi atıldı. Şimdi başlayalım bir oyunumuza. Şu gülleri alalım. Gelincikmiş. Şu gelincikleri alalım bir. Bu arada Minecraft'ta. Yani Minecraft'ımızda oynayalım bir. Bu arada ölmedim. Çünkü ölmek istemiyorum Minecraft'ta. Ah. Neyse onları sonra toplarız. İlk önce bunu nasıl yapak? Yeni talip kilidi atıldı. Yeni talip kilidi atıldı. Evet. Aga ben ne yapsam ki? Ya babamla maç izliyoruz bu arada. Birazcık bunları alalım bir oyunda. Peki. Ne yapıyorsun köylü? Evet. Tavuğumuzu öldürelim.
Koyunu sarı rengi boyadık. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar köylülere bak bu arada. Acaba ne yapsak bu arada? Aa, koyunlar varmış. Koyun. İkisinde kırmızı. Öldürelim bakayım bunları. Makas lazım ya. Yani makas istiyor. Ne dedin orada? Oyun dondu birden. Allah peşinde bu aldı. Minecraft'ta hayatta kalmayla oynuyoruz bu arada, hayatta kalma. Bunları bir kıran bir. Basılı kazanıyorsunuz. Ama bu ne ya? Odunlar sert bu arada. Şu kuyrukla ne işimiz var ya? <laughs> Ha, 64 tane oldu bu arada. Bir kılıç yapalım bir kendimize bir ya. Şu crafting pudding. Buraya şuraya koyalım bir bakayım. Bir koyalım. Al 8, bir 8 tane bir alak. Oyunda bir şu alça yapalım. Bunu da, bunu da, bunu da. Tamam. Evet. Ya bu kopuşsansları. He, bu zaten odunları kırıyormuş. Ben buradan ah. Ara kovasını artık vardı. Bu niye böyle ya? Dur orada. He, ara kovanı zannettiydim orası. Şu kendimiz bir kazma alalım da. Sarı yünü de aldık bu arada oyunda. Heh. İşte bu neydi dediydim. Kılıcımızı alak bir. Kılıç yapamadık bu arada. Sonra yaparız kılıcı arkadaşlar.
Şöyle bir kırıçarak da şu lavın, bu lav var ya, bu lavı, evet, işte benim aradığım. Oo, ana lan. Ay bu ne? Aga bu ne? Ah, kazma vardı bende. O kırıcımızdı. Yemek. Ağaç fidan almayacağım çünkü fidan almak istemiyorum ben. Ne yapacaktık ya? Kırıç. Bunun yer değiştirelim. Ay şuna kırıcımız. Bu da deri bot. Deri şeyleri giyelim. Bu da demir kazma. Şurada bir şey toplayalım arkadaşlar. Kopuştan toplayalım. Oo, salça da yapabiliyorsun. Sonra da odunları şey yapacağım. Bu tatlıdan yapacağım. 49 tane bile oldu arkadaşlar. Olduğunda. Hayatta kalma seviyor musunuz bu oyunda ya? Bazı sevmeyenler de varmış hayatta kalmayı. Çünkü hayatta kalmada neden sevmiyorlar hiç anlamadım. Bazı kişiler sevmiyor hayatta kalmayı oyunda. Minecraft hayatta kalmasını sevmiyorlar. Ne yapabilir? 64 yaptık. 20 tane bile oldu arkadaşlar. Aa, şu evden de bir şey yarak da. Golem yok ya. Golem olsaydı öldürseydim ya. Vallahi bir aha buldum ama dur şu evden şey alayım da. Bir daha bu ev var ya. Vallahi birden. Şimdi ne oluyorum ya? Oğlum bunlar şey varmış. Tövbe tövbe. Bir tane daha var lan bundan. Evet. O Obsidian. Bunlar kırıldığında ana. Buna başka birine verebiliriz falan. Çakalı benimki ya. Çakalı benimki valla. Vallahi birden çakalı.
Oo, demir kolem canım. Heh. İşte bunu arıyordum ya. Demir köşesini bulduk arkadaşlar. Golemlerde öyle çıkıyor ya, demir golemlerde. Bir tane bir gelincik bulduk arkadaşlar. Onu biraz kırmızı boya yapalım. Mavi kantalon. Tamam, şu koyunu şey yapak. 7 tane kilidi atırdı. Aga ben böyle bir şey olur mu ya? Akşam oldu, uyumam lazım. Neyse şuraya da bir yatakta bir uyuyayım arkadaş. Şu şey alayım da. Bir bire olduk arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz ya. Beyaz hangi boya yapıyor? Minecraft. Bu arada uyarım, şu köylüye şey yapalım. Bu arada videomu bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayın arkadaşlar. Babam gol dedi. Kazandık bu arada. Gol yaptık. Fenerbahçeliyim ben. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın kanalımıza arkadaşlar. Hadi görüşürüz.